Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu şekilde yer sofrasının yeni ayak takımını göstereceğim. Babam hazır yaparken ben de sizlere videosu çekmek istedim. Bu şekilde işaretliyor yeni yerlerini. Bu eski ayaklar arkadaşlar. Bunun bir tarafı kırıldı. Normalde dörtlüydü. Eski ve biraz da döküldüğü için bizim eski masanın bu şekilde gördüğünüz gibi biraz deforme oldu. Bunun sağlam ayaklarını yeni masaya taktık. Bu şekilde artık eskidi. Bu ayaklarda üçlü olduğu için bunu ortadan şu gösterdiğim yerden demir kesme makinesiyle şuradan kesti. Bu şekilde ayırarak üçlü ayak olarak taktı. Normalde bu dört ayaklıydı zaten, işaretleri de belli. Bunu bu şekilde ortadan keserek üç ayaklıya çevirdi. Uygun şekilde delikler açıp uygun vidalar bularak bu şekilde siz de eski masalarınızı değiştirebilirsiniz. Hiçbir şeyi atmayın mutlaka. Biz atmıyoruz. Bu şekilde ileriki günlerde değişim yaparak yeniden kullanıyoruz. Uygun vidaları bularak fazla uzun olmayan, fazla da kısa olmayan vidaları güzelce yerlerine yerleştirerek bu şekilde siz de yeni masa elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bunun ayakları da normalde beyazdı. Bunları da güzel şekilde boyatarak, şu araları annem boyatmayı unutmuş sanırım. Oralarda güzel şekilde boyatarak yeni masa elde etmiş olursunuz. Bu yer masaları çünkü alışanlar tadını biliyor. Yeni masalarda oturulmuyor. Bunlarda daha çok misafir gelince otururuz biz. Bu şekilde vidaları yerine öncelikle sabitleyip sonrasında güzelce yaparak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Vidaları da burada normal şekilde koyuyor babam, ölçmek amaçlı yerlerini. Sonrasında üzerlerine pul koyarak o şekilde yapacak. Pul koyarak yapmanız daha sağlıklı olur. Burada gördüğünüz gibi normal yerini işaretleyerek koydu. Şimdi çıkarıp pul koyarak gördüğünüz gibi daha sağlam hale getiriyor. Normal aldığımız masalara mesela bu ayakları sağlam olmuyor. Normal yeni satılanlar. Onları da bu şekilde siz sabitleyebilirsiniz. Maalesef devir ilerledikçe kalite düşüyor, fiyat artıyor. Sağlam bir şey istiyorsanız kendiniz yapmanız gerekiyor bir noktadan sonra. Bu şekilde ayaklarını güzelce sabitledi arkadaşlar. Tabii ki matkabınız yoksa bunu yapmanız biraz zor olacak. Matkabı olanlar için konuşuyorum ben. Sadece fikir verme amaçlı paylaşmak istedim. Bunu güzelce yaptı. Eğer vidanız uzun geliyorsa onun da mesela burada bir tane vida uzun geliyordu. Orayı da babam ucunu keserek yerine sabitledi. Burada da annem <laughs> deneme kontrol yapıyor acaba oldu mu diye. Çünkü olacağına inanmıyordu.
Ama kullandık arkadaşlar. Üzerine kahvemizi de içtik. Çok da kullanışlı oldu. Yeniden para vermeye gerek yok. Eskiyi değerlendirdik. Bu şekilde sallanmıyor da. Üzerine çocuğum da çıktı. Kalite kontrolünü yaptık bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.